Tire'de meydana gelen trafik kazasında çöp konteynerine çarpan elektrikli bisikletin sürücüsü ağır şekilde yaralandı. Olay gece geç saatlerde Güven Caddesi'nde Gölet yakınlarında meydana geldi. Gölet yönünden İnönü Bulvarı istikametine seyir halinde olan Kaan Dinçol yönetimindeki elektrikli bisiklet kontrolden çıkarak yol kenarında bulunan çöp konteynerine çarptı. Çarpma sonucu bisiklet devrilirken sürücü başından aldığı darbeyle ağır şekilde yaralandı. Yaralı gencin ilk müdahalesine çevre sakinlerinden kazayı gören bir sağlık görevlisi koştu. Olay yerine gelen yüz on iki ambulansıyla Tire Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılan Kaan Dinçol tedavi altına alındı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.